Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Vestel Televizyonda 3.6.2 sürümünde sizlere otel modunu tam olarak tanıtacağım arkadaşlar. Evet, açalım. Menüye basıyoruz. 7935 diyoruz. Otel moduna giriyoruz. İlk önce bunu açmakla başlayalım. Otel modu etkin oluyor. Yalnız kurulum ve kanal listesi ayarı devre dışı kalacaktır. Kurulumla alakalı, kanal listesiyle alakalı her şey devre dışı kalacaktır. Tabi yanlış anlamayın, hani ok tuşuna bastığınızda kanal listesi geliyor ya, sadece o kalacak. Kanal listesiyle alakalı. O kadar. Pin 8'e gelelim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Son durum. Herhalde en son açılan kaynak veya kanalda falan oluyor. Yani en son açılan kaynak ve kanalda açılıyor kapatıp açtığımızda. Panel kilidi bu nedir bilmiyorum. RCO engeli kumanda tuşlarını engelliyor arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım, açalım. Şöyle bakın, çalışmıyor artık. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Kapatma tuşu hariç her şey, bir dakika. Yoksa bu da mı çalışmıyor? Yani bunun çalışması gerekiyor yani. Arkadan bassam hele. Arkadan bassam. Heh. Buradan çalışıyormuş. Kapatma tuşu hariç her şey çalışıyor. Yani kapatma tuşu hariç hiçbir şey çalışmıyor. Bir dakika, şuradan bir çıkayım. Aa, sadece arka tuşlar çalışmış.
İsteyen anneler.
Sadece arka tuşlar çalışıyor. Kumanda tuşu çalışmıyormuş. Anladım. Kapatmıyor da. Neyse. Şimdi menüye basıp 79 35 diyek. Niye girmiyor bu? Bir dakikaya ben diğer kumandayı getirip geliyorum. Diğer kumandayı getirdim. Şunun kapatma tuşunu deneyelim. Çalışmıyormuş. Kapatma tuşu çalışmıyormuş. Sadece arka tuşlar çalışıyormuş herhalde. Bir dakika, ben nereye geldim ya? Evet, engeli. Limitli yapak. Menü ayarları çalışmıyor sadece. Şöyle kanal değiştirebiliriz. Ses açıp kapatabiliriz. Ses alabiliriz. Bilgi tuşuna basamayız. Basmıyor. Kanal değiştirebilirsiniz. Kaynaklara giremezsiniz ama kapatabilirsiniz.
<clears throat> Evet, şimdi kapatalım şunu. Başlatma konumu şunu HDMI 1'de kapatak. TV modundadır. Şimdi HDMI 1'de açacağım. Otomatikmen. LED dursun hele. Ya da yok, bekleyemem. Fişi çekiyorum. Fişi çek. Bekleyemem, boş ver. Fişi çekelim. Ne bir dakikanı çöpe atacaksın. Evet, geldi. Açalım bir kumandayla. Televizyonumuzu açalım. Ya bu RCO engeli şey gibi, çocuk kilidi gibi bir şey arkadaşlar. Ha, otel modu olduğuna göre demek ki otel üyeleri için tasarlanmış. Ha, üye diyorum ya, otel misafirleri yani. Misafir. HDMI'de açıldı bu arada. Gördüğünüz gibi şöyle. HDMI'de açıldı. Başlangıç kanalı bende arızalıdır. Şimdi mesela bu başlangıç kanalı 1'dir ya. Diyelim sen 1251. kanaldasın, kapatıp açınca 1'e geçiyor. Ama bende arızalı. <clears throat> Start volume. Yani başlatınca ses falan. Şimdi ses 25. Kapatıp açalım. Bir saniye.
Bugün 23 Nisan. Sanki her dakika var bir gün.
Evet. Start volume'da gösterdik. 51'di, 52 yaptık. Ses limitini göstereceğim şimdi. 51'di. 35'e düştü. Şöyle azaltabilirsiniz ama 35'ten fazla arttıramazsınız. Sabit ses de bir göstererek. 20'dir sabit ses değeri. Basıyorum, ne artıyor ne azalıyor. Hiçbir şey. Kulaklık direkt ses. Kulaklıktan geliyor ses. Tabii önceki videoda taktım. Hem televizyon hoparlöründen geliyor hem de kulaklıktan geliyor. Şöyle basayım. Kulaklık sembolü geliyor. Şurada. Kulaklık sembolü.
<clears throat> Şunu kapat. Ekran uyarıları devre dışı, kurulum ya kanal listesi devre dışı, tüm menüler devre dışı. Q menü açılmıyor, kaynaklar açılıyormuş. Şimdi TV'ye geçir ya. Menü açılmıyor. Smart TV açılıyor ama internet olmadığı için sadece diyor internete bağlanamıyor, o kadar. Ne yaptım ya? Kapat kapat. Şimdi telif yiyeceğiz. TRTX'i bir kapatalım. TRTX tamamen devre dışı olacak. TRT1'de de dahil.
<laughs> Evet.
Evet Begüm iyi gidiyor.
İnsan
Seda abla bugün formunda.
Basıyorum.
Cidden mi?
Olmuyor. Şimdi açıp deneyelim. Açalım.
Mesela sinir hücresi, mesela kas hücresi, mesela kırmızı kan hücresi,
İki.
Çalışıyor.
mesela kemik hücreleri, mesela yağ hücreleri. Ama toplamda kaç hücre?
Seda abla sen böyle biz bir şey
Bir dakika. Şimdi TRTX'i de gösterdik. USB'ye kopyala, USB'den kopyala. Bu şeydir. USB üzerinde kopyalanacak flash dosyası falan varsa yarar işe. Bende flash dosyası yok. Bu da USB klasör falan oluşturuyor. Önceki videoda gösterdiydim. Hatta bir dakika şurada göstereyim. Flash'ımı takayım bir. Taktım. Bu ne ya? Şöyle birkaç tane kopyalat. Hı. Böyle. Çekelim USB. Uyandırma zamanı kanalı bu bende işe yaramıyor. Alarm çaldığında mesela 1'e ayarladığımda TRT 1'e geçecek. Öyle gibi bir şey. Bir dakika. Uyandırma zaman sesi. Şunu da bir gösterelim. Kapalıyken de çaldırabilirsiniz bu arada. Birazdan çalar.
Bekleyek. Niye gelmiyor? 16.58'di. T 16.59. Seste mi aldın televizyonu? Yok. Televizyon sessizde de değil. Daha ne istiyor o zaman bu sistem? Hemen ekleyek şunu da. 17.04 ya. Yani 17.00. Çok kaydedek. Bakın kaydedildi mi? Lan nasıl ya? Hı, geldi. Birazdan çalacak. Bekleyelim. Çaldığında geri döneceğim. Geldi. Durdurmak için de herhangi bir tuşa basacağız. Şimdi kapalıyken de göstereyim. Karşılama ekranı açık mı bakayım. Açıkmış, tamam. <clears throat> Kapatalım televizyonu. Çalsın, geri döneceğim. Geldi arkadaşlar. Durdurmak için yine herhangi bir tuşa basıyoruz. USB seçeneği. Bunu kapanınca medya tarayıcısı devre dışı olucu. Gördüğünüz gibi medya tarayıcısı yok. Yeri açalım. Sabit resim modu. Burada resim ayarları kapanıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Buradan bilmiyorum. Bu kapatıp açtığımızda welcome ekranı geliyor. Bunu göstermiştim zaten. Uyandırma zamanlayıcısında çıkıyor. Çıkmıştı. Bu nedir bilmiyorum. Bu da program rehberi. Bunu devre dışı bırakalım hele. Basıyorum. Açmıyor. Bu da bütün ayarları sıfırla. Basalım. Bütün ayarlar sıfırlandı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Size otel modunun tamamını da tanıttım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.